Evet, merhabalar sevgili teraziler. Hoş geldiniz. yirmi sekiz Temmuz haftası aşk hayatınızda bakalım olası neler olabilirmiş arkadaşlar. Bakalım. Kolektif açılım unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle olacak diye bir durum söz konusu değil. Uyumlandığınız yerler olur. Hiç uyumlanmadığınız yerler olur. Bakalım neler söyleyecek kartlar. Bu arada son burcumuzsunuz. Yorumladım. Hava gruplarını en sona bırakmıştım. Şöyle alalım. Evet. Teraziler için olası konumuz ne? Hmm. Şimdi bir kılıç beşlisiyle açtık. Pek sevmediğim bir kart. Şurada şunu açacağım. Hmm. Şimdi burada kılıç beşlisi biraz böyle e, şey enerjiler, rekabet enerjisi, anlaşmazlık enerjisinden bahsedebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar biraz böyle ilişkisi olan arkadaşlarım varsa e, bir taraf sanki böyle bekarmış gibi davranacak olabilir. Yani böyle sanki ilişkisi yokmuş gibi. Hani olur ya, bir ilişki içerisindesinizdir, bir taraf böyle çok samimidir karşı cinsle. O tarz bir durum yaşanacak olabilir gibi duruyor sanki bir ihtimal. Ben biraz öyle hissettim. Diğer taraf diyor ki sanki ya ben niye bana böyle davranıyorsun ya, hani ben bunu hak ediyorum demek söz konusu olabilir bir ihtimal gibi duruyor. Bu tarz olaylar yaşayanlar varsa tabii ki. Şimdi bir cesaretle gitmek de var arkadaşlar. Ya burada hani sanki biraz Letting Go kartı çok geldi. Bırakmak kartı. Şimdi buna ne sebep oluyor diye baktığımda bir değnek dokuzlusu var. Değnek dokuzlusu e, çok yara aldım, temkinli gidiyorum enerjisidir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de hissettim ben. Yeni bir insanla belki flört ediyorsunuzdur ama kişiye baktığınızda e, ya bu da mı böyle? Bak benimle takılıyor ama bak bunlarla da samimi. Ben bununla hiç uğraşmıyorum. Zaten daha öncesinde de yara almıştım. Bu da beni yaralar. En iyisi gideyim deme ihtimaliniz var arkadaşlar. Yani daha fazla aşık olmadan, daha fazla kendimi yıpratmadan durum söz konusu olabilir.
Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimal çok enteresan. Bu biraz daha aslında seksi bir şey bence. Eğer bir ilişkiniz varsa ama böyle sallantıdaysa, öyle söyleyeyim. Bu hatta daha kuvvetli bir ihtimal olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ne neden oluyor diye baktığımda. Birisiyle berabersiniz ama başka birine aşık oluyorsunuz. Başka birine aşık olmanızla korkarak aşık oluyorsunuz ama onu da söyleyeyim. Hani olmasını istemiyordum ama çok korkuyordum aşık olacağım diye ama oldum. Ve bu yeni bir aşk. Beraber olduğunuz insan varsa şu anda ya da kafanızda uğraştığınız diyelim. Hadi beraber değilsiniz de platoniktir vesaire kimse artık. Ya ben bu insanı istiyorum ama ben hep yani başka insanlarla beraber ya da benle beraber ama saygı duymuyor bana ilişkimize ya da işte hoşlanıyorum ama başka insanlarla ilgileniyor e, derken çat diye siz başka birine aşık oluyorsunuz arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim. Aşık olmaktan da korktuğunuz bir insana aşık oluyorsunuz. Belki engellediniz kendinizi ama aşık oluyorsunuz başka birine gibi gözüküyor ve beraber olduğunuz insanı şutlayacak olabilirsiniz. Ya da ilgi duyduğunuz bir insandan artık ilgi duymayı bırakacak olabilirsiniz. No justification needed. Büyük bir kısmınız belki zaten biriyle beraber. Başka birine aşık olmaktan korkmak var ama salıyorsunuz yani. Ben biraz öyle hissettim. Onu söyleyeyim arkadaşlar size. Bırakıyorsunuz yani o anlaşamadığınız o insanı. Uyuşamadığınız o insanı. Başka bir insan giriyor hayatınıza gibi duruyor. Ve hayatınıza bir hareketlilik geliyor sanki. Ufak ufak böyle ee, bu yeni insanla beraber. Biraz çevre sanki böyle bir şey der mi acaba? Hakkında ne düşünürler diye e, çok böyle korkacak olabilirsiniz. Hatta konuşacak olanlar da olabilir ama kendinizi kapatıyorsunuz o insanlara. Ben ne yaşamak istiyorsam onu yaşayacağım diyebilirsiniz gibi geldi bana. Bir hareketlilik var. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi bir baş, birini bırakmak, bir durum bırakıp başka bir insana gitmek var. Evet, birinden ayrılıyorsunuz. Bir insandan kopuyorsunuz, başka bir insana doğru gidiyorsunuz. A- aşık olduğunuz. Tutkunun, yani tutku sizin nereye doğru çekiyorsa oraya doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve zihine baktığımda bir para dokuzlusu var. Zihinde böyle bir değişim dönüşüm var. Şimdi çok spesifik bazı arkadaşlar için şu olabilir. Belki biriyle beraber olmanızın sebebi ekonomidir. Yani o insandan bana bir gelir geliyor. O insanla beraber yaşam kalitem yükseliyor diyorsanız arkadaşlar. Yaşam kalitenizi bir şekilde yükseltiyorsunuz. Belki işinizi değiştiriyorsunuz, bir işe giriyorsunuz. Ve o işe girişle beraber değişiyorsunuz. Kendinize olan güveniniz geliyor. Ee, bu da ayrılmanızı sağlayacak olabilir beraber olduğunuz insandan belki bir ihtimal. Bağımlılık varsa o anlamda.
Ya da yok öyle bir şey diyorsanız arkadaşlar, zihinde bir değişim dönüşüm yaşanıyor. Yani para dokusu, kendimi daha iyi hissediyorum, kendimi daha özgüvenim yüksek hissediyorum, işimde daha başarılı hissediyorum moduna geçiyorsunuz ayrılıkla beraber. Breakthrough. Yani zincirleri kırmak, daha iyi bir moda geçmek, kendinizin bir üst versiyonuna geçmek söz konusu. Kendinizi fark etmek, keşfetmek söz konusu olacak gibi duruyor ama bu ayrılıktan sonra oluyor. Evet, gerçek ruh eşinizle tanıştıktan sonra oluyor. Butterfly sürekli bir dönüşüm veriyor. Zihinde sürekli bir dönüşüm var. Kalbe bakıyorum. Kalp diyor ki yavaş ilerle. Tamam, güzel bir tohum ektim. Tamam, çok hoşlandım belki. Bir, bir şey oldu. Çok etkilendim. Ama o akışına bırakacağım. Oluruna bırakacağım. Çok kafamı karıştırmayacağım. Çok hayaller kurmayacağım. Oluruna bırakacağım enerjisinde olacaksınız yeni insanla gibi duruyor. Biraz tembellik var kalpte. Yani tamam enerji güzel ama şeyde bir tembellik olacak kalpte gibi gözüküyor arkadaşlar. <clears throat> Çünkü kalbinizde bir incinmişlik olacağı için hemen yeni bir insana kalp açmak kolay olmayacak arkadaşlar. Evet, separation geliyor zaten. Zaten birinden daha yeni ayrıldım. Kalp olarak birinden yeni ayrıldığım için yenisini hemen bir anda açılamıyorum. Kafasında olacak gibi duruyorsunuz. Peki ne olur sonuç olarak? Bir kılıç, kılıç prensi geldi. İletişim, iletişim yoğunluğunun artacağı bir dönem. Bu iletişim yalnız belli belirsiz olabilir. Tamam, iletişim kuruluyor. Ama belli belirsiz bir iletişim oluyor. Yani yavaş ilerleyen bir iletişim olacak. Yani adım attım, karşı tarafı bekledim. O yazdı. Sonra ben yazdım. Yani böyle hızlı hızlı bir iletişim söz konusu değil. Hani böyle fıkır fıkır o yazıyor, ben yazıyorum. İnanılmazız. Durum söz konusu değil. Zaman zaman kopuk, kopuk bir enerji, kopuk, kopuk bir iletişim olabileceği gözüküyor. Bunu da söylemem lazım. Bir taraf diyor ki ben birazcık e, duvar e, koyuyorum önüme. Mecburum bunu yapmaya diyor. Peki. Evet, doğru kişiyle olan ilişkimde yavaş adımlarla ilerlemek istiyorum. Hemen öyle atlamak istemiyorum modu var diyebiliriz. Çok yakında haberler geliyor. Melekler seni duyuyor geldi arkadaşlar. Peki. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz tabii ki ama genel hatlarıyla böyle. Yani bir ayrılık ve başka bir insanda başlangıç var gibi geldi. Aşk ile ilgili cevaplar kitabına geliyoruz. Burada aklınızdan bir aşkla alakalı soru tutun. Bir Rumi çekeceğim. Soru soracağız. Carol Bolt bakalım bize ne diyecek? Ne cevap verecek sizin sorunuza?
Şuradan, şuradan açayım. Ayrılma zamanının geldiğini anlamak bu kadar mı olur ya? Ayrılma zamanının geldiğini anlamak gerek diyor arkadaşlar. Yuh ya, gerçekten. Bu kadar mı rezone gelir? Belki de şöyle bir soru sordunuz. Ayrılacak mıyım ya gerçekten? Ayrılmak zorunda mıyım ki ben bu insanla? Belki de anlaman gerek artık. Ve dinarların onlusu geldi arkadaşlar. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Yani şimdi şöyle bir şey var. Belki siz bu insana hani evlenmeyi planlıyordunuz, birlikte olmayı planlıyordunuz. Daha farklı planlarınız vardı. Yani yaksın da o yaksın e, demiş olabilirsiniz ama buraya bir kart daha çekeceğim. Belki de sizin aile kuracağınız insan başka biri. Evet, Küheylan kartı zaten araba kartına denk gelmekte. Ve bir denge. Yani bu ayrılık aslında size bir denge getirecek gibi duruyor arkadaşlar. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap diyor arkadaşlar. Yani belki de ayrılık zamanının geldiğini anlamak gerek. Güzel bir soru bence cevaptı. Tam da açılımımıza rezoneydi. Belki burada şimdi dinarların onlusu var olan bir evlilik vardır yürütmeye çalıştığınız, bilmiyorum. Belki bir şeyler yürümüyorsa bırakmak gerek, karar almak, dengenizi korumak için. Bittiyse bitmiştir arkadaşlar. Yani hani bu kendi sağlığınız için önemlidir, mental sağlığınız için. Ama burada başka biri geliyor diyor yani. Bilmiyorum kimlerle uyumlandık ama böyle gözüküyor. Evet, teraziler için de böyle. Umuyorum ışık tutar sizlere, fayda sağlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.